Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç.
Tomarza ilçesine bağlı
Dağyurdu Mahallesi'nde
içme suyu kapasitesini arttırmak
ve daha sağlıklı içme suyu temini için
7 milyon lira maliyetle tamamladıkları yeni içme suyu deposu ve
hat imalatı gerçekleştirildiğini söyledi.
Tomarza'ya 7 milyon TL'lik içme suyu yatırımı yapıldı.
Kent merkezi ile ilçelerin altyapı ihtiyacını karşılayabilmek adına önemli projelere imza atan Kayseri Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, ilçeleri adeta şantiyeye çevirdi. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Kayseri'nin daha da sağlıklı altyapıya kavuşması için KASKİ Genel Müdürlüğü ekiplerinin sağlıklı ve kesintisiz hizmet anlayışla yoğun bir şekilde çalışma yürüttüklerini belirtti. Sağlıklı işleyen altyapıların, günlük hayatın sorunsuz yaşanmasını sağlayan faktörlerin başında geldiğine dikkat çeken Başkan Büyükkılıç sözlerini şöyle sürdürdü. KASKİ'miz yaşam kaynağımız olan suyu, kaliteli ve kesintisiz şekilde vatandaşlarımıza ulaştırmak, mevcut kaynakları en verimli şekilde kullanarak israfı engellemek, altyapı ihtiyaçlarının eksiksiz olarak karşılanması ve atık suların çevreye zarar vermeden uzaklaştırılması noktasında 7/24 prensibiyle çalışıyor. İnsan sağlığı ile doğrudan ilişkili olan tüm bu faaliyetler titizlikle yapılıyor. Tüm ilçelerimizde olduğu gibi Tomarza ilçemizde de vatandaşlarımıza en iyi şekilde sorunsuz hizmet ulaştırmak için elimizi taşın altına koyuyoruz. Bu kapsamda ilçemize bağlı Dağyurdu Mahallesi'nde 7 milyon Türk lirası maliyet ile 50 metreküp prefabrik depo, ayrıca 5000 metre 110'luk OPVC borular ile terfi ve isale hattı imalatı gerçekleştirildi. Böylelikle hem yaz aylarında artan talebi karşılamak, hem de daha sağlıklı içme suyu ulaştırılması adına önemli bir adım atılmış oldu. Mahallelimize hayırlı olmasını diliyorum. Dağyurdu Mahalle Muhtarı Sinan Demirkıran ise çalışmalardan duyduğu memnuniyetini dile getirdi.
Başta Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Memduh Büyükkılıç'a ve KASKİ yönetimine çok teşekkür ederim. Daha önceki depomuzda su sıkıntımız vardı. Halkımız su sıkıntısı çekiyordu. Genelimiz yazlıkçı olduğu için suylarımız yetmiyordu. Yaz aylarında da çekiyorduk. Kış aylarında da hayvanlar içeri girdiği zaman kışın da çekiyorduk. Sürekli kısıtlama aşmayla devam ediyorduk. KASKİ'nin bu yeni projesinden memnunuz. Şu anda halkımız da memnun. Depomuz yenilendi. 25 tonluk bir depomuz var. 25 ton yedeğimiz var. 50 tonluk bir depo kuruldu. Su hatlarımız değişti. Tazyinden de memnunuz. Şu anda bu yeni sistemde suylarımızdan son derece memnunuz.